Ruhun mu ateş yoksa o gözler mi Bilmem bu yanarda ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden? Sen istedin ondan bugünün zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse. Ay secde edip çehrine yerlerde sürünse. Her şey silinip kayboluyorken nazarımdan Yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünsün, nuru görünsün. Hey, sen ki kül ettin beni onmaz yakışınla. Hey, sen ki gönüller tutuşur her bakışınla. Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince. Çehren bana uğrunda ölüm hazzı verince gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım. Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım. Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın. Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vur, şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de, vururken de güzelsin bir başka füsun fışkırıyor sanki yüzünden. Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanla hüzünden. Hasret sana ey yirmi yılın taze baharı. Vaslınla da dinmez yine bağrımdaki ağrı. Dinmez gönülün, tapmanın, aşkın sesidir bu. Dinmez ebedi özdeyişin sesidir bu. Hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı görmek seni ukbadan eğer mümkün olaydı. mümkün olaydı. Dünyayı boğup mahşere döndürse denizler. Tek bendeki volkanları söndürse denizler. Hala yaşıyor gizlenerek ruhuma abi. İmkanı bulunsaydı bütün ömre mukabil. Sır etmeye elden seni bir perde olurdu. Toprak gibi her çiğnediğin yerde olurdu. Mehtaplı yüzün Tanrı'yı kıskandırıyordur. En hisli şiirinden de örülmez bu güzellik. Yaklaşması güç, senden uzaklaşması zordur. Kalbin işidir, gözle görülmez bu güzellik. Gözle görülmez bu güzellik.